Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen yükleyelim arkadaşlar bölümümüzü. Geçelim abi. Bu arada kanalıma abone olan varsa abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmasın. Şimdi abi işler yoluna gidiyor bu senin için. Nasıl? Oo, 50 dolar verdi be. Vay be. Bu arkadaşlar bu arada 50 dolar veren arkadaş bizim hani ona yardım etmiştik arkadaşlar. O da bize verdi. Sağ olasın, ne diyeyim abi, 50 dolar verdi bayağı. İyi para oldu. Bu arada zaten zarardaydık, neyse. 2 pizza, ikisi de sucuklu ve soğanlı. Tamamdır. 2 sucuklu soğanlı değil mi? Aynen. İkisi de sucuklu soğanlı, tamam abi. Şöyle abi biraz. Şöyle. İkisi de sucuklu mu abi? Şöyle ikisini de sucuklu soğanlı yapalım abi. Şöyle güzel abi malzemelerden böyle koyalım ki abi 18 malzeme, 18'er malzeme ki abi daha güzel bahşiş veriyorlar. Yani mükemmel hali budur pizzanın. Biraz yanlış koydum. Bir tane eksik mi var ya? İnşallah yoktur. Var sanırım ya. Neyse abi sanırım ya da bitişik koymuş da olabilirim de. Neyse. Tamamdır abi. Hala o görev var ama ben yapamadım ki bir türlü. Hani hızlandırma görevi olduğu için abi hızlandırmayacağım yani. Şu an gerek yok yani çünkü. Önemli olduğunda hızlandıracağım. Güzel abi, 10 dolar aldık bu arada. Bahşiş güzel geldi. O zeytinleri istiyorum. O zeytinleri istiyorum. Zeytin. Zeytinli pizza istiyor ya. Hala anlamadım ama şimdi yeni anladım ya. Şöyle abi. Daha yeni anladım hani. İşler yoluna girecek hani inşallah. Bakalım abi. Bu arada iyi gidiyoruz ya. Yani idare eder abi, en azından bahşişler güzel geliyor. O kadar kötü gelmiyor. İdare eder yani, para var. Güzel abi, 3,5 dolar verdi. Yani 2,5 dolar üstü bence iyidir. Güzel bahşiştir. Mısırlar soğana toparlıyordu biliyor musun? Küresel şeklini ve katmansal halkalarının sonsuz gençliğini sembolize ettiğini düşünürlerdi. Halkaların diyor ama muhtemelen soğandan mı bahsediyor? Neyse bence ilginç bir soğanlı pizza lütfen. Ah be. Sormasaydık iyiydi neyse. Zaten belli ediyordu ya, halkalar diyordu çünkü. Halka zaten nedir abi? Soğandır hani. Klasik. Şöyle abi bu arada. Şunları dizelim, şu soğanları. Güzeldir. Yani soğan iyidir abi ya. Soğan pizzada kullanılır hani mantıken. Yani tabii pizzada da yani sosu unutmayacağız yani.
Yani şöyle abi. Güzel bir kestik, güzel abi. Bu pizza güzeldir. Bu arada memnuniyet bayağı hızlı düşüyor ya. Niye öyle oluyor anlamadım. Bakar mısınız? %60'a düştü ya. Peynir ve mantar da hiçbirine uymuyor kardeşim. Peynirsiz mantarlı pizza istiyor. Evet. Artık müşteriden anlamaya başladım abi. Müşteriden anlamaya başladım. Peynirsiz mantarlı. Tamam abi. Peynir olmayacak. Mantar olacak. Şöyle mantarı şöyle dizelim abi pizzaya. Şöyle biraz da bol olsun malzemesi ya. Bol olmasa yani kızıyorlar, diyorlar. Hani bu eksik, hani az koydun diye. Yani her zaman malzeme normal olacak. Hani standart malzeme bu. Ne çok ne fazla abi. Güzel abi. Bu arada o reisin 50 dolar vermesi süper bir şey ya. Güzel para oldu çünkü. Soğan ve mantarlı bir pizza onun için buradayım. Tamam. Buradasın. Okey. Soğanlı ve mantarlı pizza istiyor değil mi abi? Soğan ve mantar olacak. Tamam. İlk başta soğan. Sırasına göre yapmak lazım mantıken. O da önemlidir sanırım. Şöyle. Şöyle abi. Biraz yine şey dizdim ama yanlış dizdim biraz ama yine güzeldir hani. Şöyle abi. Hop hop hop. Şöyle. Güzel abi. Şöyle. Uuu, güzel 4 dolar aldık ya. Bu sefer güzel başladık hani. Sosis su, pardon kızma, isim aramaktan beynim yandı. Sosis su fena değil sanki. Anlamadım ki. Soğan, sosis, peynir, zeytin, sucuk. Sosis su. Bu işaret. Ha. Sosis anlamadım ki abi, nasıl aklımda tutacağım ki bunları. Soğan, sosis, zeytin, sucuk. Soğan, sosis, zeytin abi. Şöyle hızlı hızlı abi. Çünkü hızlı bir şekilde dizmem lazım. Hoppa. İyi, güzel dizdik yine. Yavaş yaptık ama yine sanırım eksiksiz yaptık. İnşallah eksik yapmışızdır ya. Eksik yoktur hani malzeme olarak. İyidir onun dışında. Bu arada bu son müşteri. Şu kardeşi verelim abi pizzasını. İyi pizza yaptık.
Of, 5 dolar aldık. Dostum gelecek için büyük planlarım var. Büyük planlar dostum. Hala dostsuz değil mi? Tabii ki de be. Tabii gömleğin yok varsa veririm ya reis. Şöyle bu sefer sana şöyle yapacağım. Şöyle abi gözleri olacak bunun. Şöyle dişleri de olsun hatta 2-3 diş olsun. Hiç benzemedi yalnız ha. Nedir bu yani? Peynirin üstünde patlıcanlar hani. Biraz saçma oldu ama neyse abi. İyi idare eder hani en azından ya. Değil mi ya? Zaten iyi kar ettik. Yani sen de eğer verirsen eyvallah. Kral hani ya. Asıl bunlar kraldır ama. Güzel. 78 dolar bu şeyden aldık. Dolmalık biber gelmiş. Sonra alırız abi ya onu. Şimdi almaya gerek yok değil mi? Bize pizza zeytin koyar. Gerek yok, gerek yok. Şimdi biz şey aldık değil mi abi? Malzeme rehberini aldık değil mi? Bunların hepsini almak lazım mantıken arkadaşlar. Bunlar çünkü bayağı işimizi kolaylaştıracak. Ama sonra alacağız tabii. İlk başta seri fırın almamız lazım. Çünkü hızlanması için, hızlı işlerin olması için. Yani onun dışında güzeldir. Bu arada güzel bir pizza kalıbı alabilir miyiz ya? Şu pizza var ya kutulardan. Evet. Bunlardan istiyorum. Bunlardan güzel bir tane alırsak eğer güzel olur. Altın kutu ben ama altın kutu istemem ki. Ben şunlardan bir tane alsak güzel olur. Ben şunlardan istemiyorum ki abi. Koyu alabiliriz. Gökkuşağı güzel olabilir. Şu an onun dışında pek de şey gerek yok abi. İsterseniz bir koyu alalım ya. Koyu alalım. Bizim markamız bu mu olsa ya abi, ne yapsak? Şunlardan güzel duruyor aslında ya. Bak bunlardan da alabiliriz ki. Ya ben abi karton kutu, koyu kutu alacağım ben ya. Yok. Ya bana yakışmaz bu. Ben gökkuşağı diyorum abi. Gökkuşağı iyidir benim için ya. Ben kafaya taktım abi. Bir de şunlardan mı alsak, ne yapsak? Yeşil alır. Güzel bak durur ha. Bakalım yavaş yavaş alırız ya. Burada kutuyu değiştirdik bu arada abi. Güzel oldu.
Patata.
Şöyle bir saniye. Şunu alacağım. Soğanlar ve mantarlar. Ne sos, ne peynir, ne azı ne fazlası. Nasıl alalım?
Patata.
Soğan ve mantar, ne sos ne peynir, ne azı fazla ne fazlası. Yani normal istiyor yani. Soğanlar ve mantarlar yani. İnşallah doğrudur hani.
Şöyle hızlı hızlı koymaya başladım. Bu arada seri seri koymaya başladım. Dizmeye başladım eşyaları. Onun dışında iyi yani. Bu arada bakayım. Oo, güzel bu arada ya. Gökkuşağını sevdim ben. Güzel bir kutu yani. Biraz sanki büyük gibi ya öncekine göre. Ya fark etmez abi ya. Yani pek
カタタタタナ。
domates sosu mu? Domates sosu yokmuş ya abi. Kötü oldu. İki mantarlı pizza alabilir miyim lütfen? Hepsi sıfır dilime. Dilimsiz olacak yani kısacası. İki mantarlı pizza hemen yapalım. Şöyle. Niye böyle eşyalar gidiyor ki? İki mantarlı olacak abi değil mi? Aynen. Şöyle bir şey olmaz değil mi ya? Değil mi? İnşallah bir şey olmaz. Bak fazla malzeme, ekstra malzeme koydum ya. Bir şey olmaz abi. Şöyle zaten dilimsiz olacağı için onun dışında dilimlemeye gerek yok abi. Şöyle güzel. Ya şu an pek kazanamadık ya. Zarar etmeyelim de bugünü. Şöyle bu arada kötü dilimliyorum ya. Biraz aralarında boşluk bıraksam güzel olacak hani aralarında. Dilim olarak. Şöyle olacak. Şöyle. Şöyle. Bu daha iyi oldu gibi evet. Bize daha iyi olabilirmiş. Evet olabilir tabii ki de. Ama 3,5 dolar vermen iyi oldu yani. Bir çılgınlık yapacağım pizzamda soğan sosu istiyorum. 8 dilim olsun ama. Yani çılgınlık olur yani tabii evet. Soğan sosu biraz değişik olur evet. Aynen doğru ama ona katılıyorum, sana katılıyorum ama yani ya onu da ben bilemem abi. Yani hangi pizza isterseniz biz de onu yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. Bizim mesleğimiz değil mi ya bu? Biz pizzacıyız ya. Ne yapacağız abi? 8 dilim olsun ha, tamam. Yani normalde 6 dilim. Hani bir bıçak daha vuruyoruz hani ondan bahsediyor. Yani nasıl yapabiliriz? Bir üstten bir alttan böyle 4 dilimli vuracağız. Yani bir buradan abi, bir buradan, bir buradan ve bir buradan vuracağız. Gerçekten güzel kestim bu arada arkadaşlar. Abi süper. Güzel, yine iyi verdi abi. Bu arada biraz memnuniyet düşüyor ama neyse yapacak bir şey yok. Api. Vejetaryen pizza alabilir miyim lütfen? Tamam. Vejetaryen pizza vereceğiz sana reis. Yalnız vejetaryen pizza neydi ya? Hemen unutuyorum abi ya. Bende unutkanlık var bu arada. Neydir abi? Mantar, zeytin, soğan değil mi abi? Tamam. Mantar, zeytin, soğan abi. Mantar, zeytin, zeytin abi.
Mantar, zeytin, soğan, mantar bir de. Evet. Biraz farklı dizdim ama malzemeleri yine olsun, olsun. İyidir. En azından sanırım doğru yaptık. Bu da bizim kabiliyetimizi gösterir tabii. Unutkanlığımızı gösterir tabii ki de, evet. Şimdi mantıklı bir cümle oldu, evet. Farkındayım abi. Şöyle lan 4.5 doların üstünü verdi, güzel. Alican artık korkudan bize gelemiyor ya. Bizim usta pirinci olduğumuzu anlamaya başladı yavaştan. Sıkıntı yok abi, oluruz. Yarı sosis ve soğanlı, yarı zeytin ve mantarlı bir pizza. Yarı sosis ve soğanlı mı? Evet. Evet, yarı sosis ve soğan olacak. Şöyle hatta yapalım hemen pizzasını. Sosis ve soğan dedi değil mi? İnşallah. Evet. Yarısı zeytin mantarlı, zeytin ve mantarlı değil mi abi? Şu an kafam gitti ya. Şu arada peynir şuraya koymam lazım. Biraz dizmem lazım. Abi hızlandırmak istemiyorum ki abi. Şu an çünkü para lazım bize yani. Dolmalık biber alacağız son olarak. Sanırım bundan sonra malzemeler bitiyor yani. Devamı zaten artık yani sonra daha malzeme gelirse eğer onlar da sanırım şey anlamında. Hani meyve anlamında, başka anlamda. Onun dışında fena değil. Yani abi idare edeceğiz abi artık. Yani mezesi bol derken. Yok Haydar değil. Mezesi. Mantar, zeytin, soğan. Ha, mantar, zeytin, soğan olacak. Şöyle söylesene ya. Mantar. Mantar abi. Zeytin. Bir de soğan olacak değil mi? Soğan. Evet, evet. Soğan olacak. Soğan olacak. Hızlı abi, hızlı diz, diz. Diz. Ama bir müşteri ya, son müşteri bu arada ya. Kötü oldu. Neyse. Son müşteri son müşteridir abi. En azından bir 10 dolar kar etsek bile yine iyidir yani. 10 dolar şimdi kiraya gidecek abi. Bu arada bu kirayı ödemiyor muyuz ya zamanla? Gitmiyor mu? Hani kira bitmiyor mu? Ya mantıken kira abi ya. Satın almamız lazım. Satın alsak güzel olacak ama. Güzel. Son müşteri en azından iyi geldi ya. Abi direkt ben şey alacağım ya. Kafaya taktım. Dolmalık biber alıyorum abi. İşe koyuluyorum derken al işte. Abi ya işimiz zor ya. Vallahi işimiz zor. Masa alacağım bu arada ya. Masamız yok. Alacağım abi.
Toparlarız hani ya. Ne dedin ki anlamadım. Neyse. Of, o kırmızı tişörtlü çocuk karnımı acıktırdı. 2 Supreme pizza. Supreme nedir abi? 2 pizza sucuklu sosisli, soğanlı, zeytinli, mantarlı, dolma biberli. Sucuk, sosis, soğan, zeytin, mantar, dolma. Hepsi. Uuu, 2 tane. İkisi de bütün malzemelerden olacak değil mi abi? Evet. Yani inşallah öyledir. Ben abi seninkini yine kardeş yani reis. Seninkini yine bol malzemeli yapıyorum. Yani umarım beğenirsin hani. Şöyle şöyle sosisle başlayalım. Bu arada Supreme bilmiyordum ya, harbiden öğrenmiş oldum. Yani şu olarak. Bu arada ekstra malzeme koyuyorum ya. Şöyle koymasam iyi olacak ama. Şöyle abi. Abi bitmiyor bitmiyor. Dize dize bitmiyor. Üst üste koyuyorum. Nasıl pizza oldu abi? Ya ben şahsen yemezdim hani. Bir biber var, bir zeytin var hani. Soğan var, biber var hani. Sucuk. Bilmiyorum, bir değişik olur ya tadı harbiden. Ama tabii müşteri müşteridir abi. Şöyle soğana geçelim. Abi bakar mısınız? Bir sürü dilim oldu. Bu kapkarışık bir pizza oldu ya. Abi orada üstüne bir de diziyorum ya. Abi unutuyoruz. Bir de son olarak dolma biber var değil mi? Patlıcan yok abi. Tek patlıcan yok. Geri kalanları var. Tamam. Supreme oydur. Tamam. En azından öğrenmiş olduk onu. Şöyle. Şöyle. Bu arada memnuniyet bayağı düştü ya. Hemen direkt şey yapalım. En azından 50 memnuniyeti alırız değil mi bunu? İnşallah. 6 grup diyor zaten. 6 grup zaten burada var. Evet. Yani doğru ya. Değil mi abi? Doğrudur abi. Yani güzel bir de bahşiş alırsak süper olur. Mükemmel. 46 dolar çünkü verdi adam. Yani onu düşün abi. Güzel bahşiş almamız gerek hani illa. Of, 19 dolar. Güzel abi. Parayı vurduk abi. Parayı vurduk bu müşteriden. Bana bir pizza, sucuklu sosisli ve mantarlı, soğanlı, zeytinli, dolma biberli. Ne hariç abi? 3 5 malzeme var abi. Ne hariç ki? Mantar, sosis var, soğan var. Abi sen ne hariç ya burada? Neyse direkt yapalım da. Mantar var. İlk başta mantar abi. Mantar sosis var, onu gördüm. Şöyle hemen direkt dizmek istiyorum mantar sosisi. Sucuk. Evet sucuk.
Şöyle sucuklarımızı, pepperonileri, zeytin ve soğan. Tamam, okey. Dolmalık biber yok tabii ki de. Kafam iyice gitti ya, bakar mısınız? Bu oyun kafamı götürüyor nedense. Soğanlı bir de. Okey. Dolmalık biberli yok zaten. Malzeme bol abi. Malzeme bol. Bir 4 dolar verse de yeterli hani en azından bu müşteri için. Bu arada güzel para kazanıyoruz ya harbiden. Şu an yani baş olarak iyi kazandık hani. Yine. Bugünü kurtarsak hani zarar etmesek iyidir hani. Başka bir şey istemem hani. Bir de fırın tamiratı yaptık ya, biraz zor oldu. Ah be, dolma biber miymiş ya? Kötü oldu abi. Uyuşuk. Peyniri boş ver ve sebze olan her şeyi koy, koy, koy. Mantar, biber, zeytin. Sebze. Ha mantar, biber, zeytin zaten diyor adam. Peyniri boş ver. Tamam. Sebzeler abi, sebzeler. Şunlar sebze zaten. Zaten şey meyveydi. Mantar, soğan, normal biber mi? Evet. Hayır, mantar, biber, zeytin. Evet, mantar, biber, zeytin. Doğru işte abi. Mantar, biber, biber burada. Şöyle. Şöyle başka bir şey gerek yok mu? Başka bir şey gerek yok sanırım. Yok, mantar koyduk. Soğan da sebze. Yani yanlış değil yani, değil mi abi? İnşallah yanlış değildir. Ya da adamın dediği gibi yapsaydık ya, neyse. Verdiği malzemeye göre yapsaydım daha mantıklı olurdu aslında ama çok memnuniyet düşüyor abi, bakar mısınız? Benim direkt yani ezberlemem, direkt yapmam lazım pizzayı, yoksa kötü oluyor. %50'nin altına düşerse kötü oluyor abi, bakar mısın? Ha güzel abi. Kurtardık. Kurtardık. Şöyle şunu alalım abi. İyidir. Supreme pizza alabilir miyim? 2 kere fırından geçir lütfen. Tamam. Supreme'de hepsi var abi. Hepsi. Direkt hepsi. Patlıcan açtı tabii ki de. Patlıcan bizim malzememiz çünkü. Yani oyundaki malzemeleri şey yapacağız abi. Sıralayacağız. Ama onun dışında tabii ki de patlıcan yok hani. Supreme pizza hepsi mi acaba ya bundan sonra artık? Sadece bu çeşitlerle mi ait çünkü? Onu bilemiyorum işte. Şöyle başka ne var abi? Şöyle bir de dolma biber var abi. Biraz karışık koyduk ama. Bakar mısınız abi? Bu arada çirkin gözüküyor ya pizza. Harbiden biraz değişik gözüküyor ya. Bu arada bu son müşteri ya. Bir el daha çeviririz abi. Bu elden sonra şöyle bir böyle abi. Şöyle sana pizzanı verelim. Güzel. İyi, yine iyi başlık aldık ve kurtardık. Yani en azından 50 doları geçelim abi bu bölümlük. Yeterlidir abi. Güzel, en azından dolma biber aldık, o da iyi oldu. Yani geçemeyiz ama yapacak bir şey yok. Geç abi.
Benim dükkanı poligonlar ele geçirdi. Nasıl becerdim bilmiyorum ama beni yendin. Oo, direkt mi yendik? Ne oldu ya? Abi yalnız fark edersiniz arkadaşlar. Ali Cente'nin pizzasını ayılar basmış ya. Vay be, ne oldu lan reis? Ne oldu, hani beni geçecektin? Hani ben seni geçemezdim. Aa işte keser döner hesap döner. Gün gelir hesap döner hani. Dostum sana yardım ediyorum. Dostum sana yardım ediyorum. Dostum olduğun için sana teşekkürüm dedi. Ne oldu? Abi ne oluyor ya? Kafadar ayılardaki o ayı değil mi ya o? Boz vardı yani, o ayı değil mi ya, neyse. Bana bir süslü pizza 8 dilim süslü pizza derken sos, peynir, mantar, sonra da meyve, sebze, et, ne bulursan hepsinden 8'e böl. Ha tamam. Hepsi ya. Ne bulursan değil mi abi? Ben patlıcanı da buldum, o zaman ben sana patlıcan da vereceğim. Patlıcan var değil mi abi? İnşallah Supreme Pizza gibi değildir. Bu Supreme Pizza demedi çünkü. Deseydi hepsini dizecektim ama bilmiyorum. Ulan Ali Cente hemen direkt bakar mısınız abi? Pes etti ya. Ne oldu Ali Cente? Şansa bak ya vallahi. Başka birisi de olmadı belki. Ya olmamıştır belki. Bu böyle bir şey. Ya tek bende olmuş da olabilir. Bakar mısınız abi? Holiganlar derken sanırım ayılar mı bastı? Ne oldu anlamadım. Çok şanssız birisin ya sen. Reis hani beni geçiyordun. Şöyle sana patlıcan da verelim ya. Patlıcan yoksa da yani ne olsun ya, bir şey yapacak bir şey yok. Yani yine olsun abi ya. Yersin. Ne olacak? Patlıcan iyidir. Yani patlıcanlı pizza deneyen olmadı ama yani bence iyidir. Ama bu arada memnuniyet niye bu kadar düşüyor abi? %55'e düşüyor ya. Memnuniyet 3 saniye ekstra 2 dolar falan daha fazla alacağız ama. Güzel abi. 7 dolar aldık. Güzel güzel abi. Bakın holiganlar orada dans ediyorlar ya. Bana bir Supreme Pizza. Güzel abi. Supreme Pizza yaptıkları iyi oluyor. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar iyi kar alıyoruz. Şöyle direkt hızlı hızlı bir şekilde yapabiliyor muyuz ya? Hızlı bir şekilde yapayım ki abi. Aa bu arada iki kere fırından geçirmeyi unuttum. Öncekini sanırım. Ya da 8 dilime bölmedim. Hangisi yaptım hani? 8 dilime bölmedim. Olsun olsun olsun. Kızmaz değil mi abi? İnşallah kızmaz hani. Yani kızmamıştır ya. Ali Cante'yi çok hızlı yendik ama be abi. Bakar mısın? Adam pes etti ya. Yani bildiğin abi holiganlar basmış hani harbiden. Oradan zaten buradan zaten gözüküyor. Ben de diyordum orada ne oluyor abi? Parti mi yapıyorlar diye yani mesela hayvanlar diye ama yani anlaşılan orada bir şeyler oluyor abi. Şöyle abi şöyle şöyle güzel. Bu sefer memnun güzel abi. İyi abi güzel 7 dolar. Güzel başlıyoruz bu arada ya. Süperiz ya. Biz neyiz böyle ya?
Alicante'nin bildiğiniz gözü şey yapmış abi, kaymış. Sadece soğan zeytin olsun. Peynir ve sosu ek tabi tabi. Soğan ve zeytin değil mi abi? Soğan, zeytin tamam. Soğan, zeytin direkt. Ben sana soğan, zeytin yapıyorum direkt. Şöyle. Soğan bu arada bayağı büyük be. Biraz küçük yapsak soğanı yani bayağı uzun hani, bayağı büyük hani. Bakar mısınız? Şeye benziyor hani. Adını unuttum ya. Abi neydi onun adı? Şey satılıyor ya abi. Adını unuttum ya. Soğan halkası ya, soğan halkası ona benziyor. O da iyidir. Ayılar var ya işte biçim. Oradaki mi ayılar mı ki? Neyse. Çok bu arada dikkatimi dağıtıyor. Bana bir Joker pizza bıçak değmemiş. Joker. Neden bu kadar ciddisin sen? Basit yeşil biber, mor patlıcan, kırmızı sucuk. Ha. Patlıcan, biber, sucuk mu diyorsun? Evet, patlıcan, biber. Patlıcan, biber, sucuk. Evet, patlıcan nerede? Patlıcan. Ha yani yeşillik olanlardan istiyor. Zaten Joker yeşil renkli yani. Ha, o anlamda Joker'den istemiş hani. Başka ne istemiş sen? Evet. Kırmızı sucuk evet. Yani olur gibi hani. Oldu gibi ya. Oldu. İnşallah. Bütün halde kesmeyeceğiz. Tamam. Kötü değil. %60'da veririz. %60'da veririz. Onun dışında kötü değil hani. Güzel abi. Alicante kaybetti ya direkt. Yendik onu yani. Nasıl ya? Demek ki yanlış yani, eksik bir şeyler var. Yarı düz peynir, yarı düz sos, yarı yarı. Hatta iki tane olsun. Yarı düz peynir, peynir, yarı düz sos. İlk peynir mi koyacaktık ya? Neyse abi, elimden geldiğince pizzaları yapayım hani. Bu da tam şeye benzedi ya. Ya neyse ya. Örnek vermeyeceğim. Çünkü yanlış örnekler veriyorum ara sıra abi. Neyse. Yine iyidir hani. Hop. İyidir. Bilmiyorum, değişik bir pizza oldu ama neyse. Dürüme benzedi biraz ama. Olsun, olsun, olsun. Ney? Anlamadım ki. Doğru sos diyor ama fazla sos koyduk ki abi. Bir soğanlı bir de sucuklu sosisli pizza alabilir miyim? Bir soğanlı alacağız, bir tane de sucuklu sosisli. Değil mi abi? Bir soğan direkt soğanlı yapacağım abi. Ondan sonra bakacağım. Şöyle hemen soğan yapayım hemen. Şöyle sana da. Öbürsü sucuklu sosisli. Sucuk sosis evet direkt. Bu arada hızlı dizmeye başladım ya. Ben neyim abi? Biz proyuz ya harbiden. Pro oluyoruz yavaştan ama.
Tamam abi, güzel. Şu an eksiksiz. Bu arada son müşteri bu. Güzel bu arada. 50 dolar geçtik. Güzel abi. Mission complete abi. Mission complete. Görev tamamlandı yani kısaca. Yani istediğim doları elde ettim. Hani paramı elde ettim. Şimdilik bugünlük için. Şöyle. 10 dolar da bu verdi. Çok iyi be, 10 dolar. En iyi aldığım bahşiş. Yeni bir diyete başladım. Bana bir mantarlı biberli pizza ver. Fakat ikisine de... Oğlum bu vampir lan. Dracula mı geldi ya? Yeni bir diyete baş. Bana bir mantarlı biberli pizza ver. Kendi yeri olsun. Ha, ikiye böleceğiz. Mantarlı biber. Mantar biber. Anladım anladım abi. Biber ya. Biber nerede? Biber hangisiydi abi? Dolmalık biber ya. Biberi hep karıştırıyorum abi. Değil mi abi şimdi? Evet, her ikisinin kendi yeri var. Yalnız vampir bizi yemesin de. Başka bir şey istemiyorum şu an ya. İkiye böleceğiz. Bunun bu arada memnuniyeti kötü değil. Yani düz koysaydık yine iyiydi ama neyse, onun dışında şöyle. Böyle iyidir değil mi yani? Dilim iyidir yani. Ağlayacağım. Ne yaptın ya? Keyfini sürdüğüm süre kadar kısıtlı. Niye zamanın bu kepaze? Ne anlamadım ki abi. Neyse yine iyidir abi. Zarar etmedik ama olsun. 63 dolarımız kaldı. İyidir abi. Başarım da elde etmişiz. Son iki bölümde devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olanlar varsa abone olmayı unutmasın. Videoyu beğenmeyi unutmasın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.